Difficult yani zor kısım. Okulda şu ana kadar size gösterilen kısım oluyor bu. Şöyle ki kırk sekizde kırk sekiz bir kere. Bir kere kırk sekiz kırk sekiz. Çıkartıyoruz. sıfır sıfır. dördü indirdik. dörtte kırk sekiz yok. Bir tane sıfır attım. sekizi indirdim. kırk sekizde kırk sekiz bir kere. Bir kere kırk sekiz kırk sekiz. Çıkartınca sıfır sıfır. dördü indirdim. dörtte kırk sekiz yok. Bir tane sıfır attım. Bölüm bin on. Kalan dört. Peki kolay olan kısım, easy dediğimiz kısım nasıl olacak? İkili değil de üçlü olarak alacağım. dört yüz seksen dörtte kırk sekiz on kere. on kere kırk sekiz dört yüz seksen. Çıkartırsak sıfır sıfır dört. Şimdi dümdüz bütün sayıları aşağıya indirebilirim. üç tane var bakın. üç taneyi hani dört yüz seksen dördü kırk sekize bölersem on. on çarpı kırk sekiz dört yüz seksen. Çıkartırsak dört. bin on bölüm dört kalan. Bu şekilde yaparsanız eğer ikinci şekilde olduğu gibi o zaman arkadaşlar sıfır koyacak mıydım, koymayacak mıydım, nerede koyacaktım vesaire düşünme vesaire şeklinde düşünmenize gerek olmayacak.